Maya gizemli bir ormanı keşfeder. Ormanın içinde devasa ağaçlar ve renk renk çiçekler vardır. Maya, sihirli çiçeklerin etrafında dolaşırken esrarengiz bir kapı görür ve miras kalan anahtarı kullanarak kapıyı açar. Kapının içinde devasa bir ağaç vardır. Ağacın gövdesinde tuhaf semboller işlenmiştir ve doğanın kendisi konuşmaktadır. Maya, içeride parlayan ışığı takip ederek bir odaya varır. Oda, yıldızlarla aydınlatılmıştır ve etrafı rengarenk kitaplarla doludur. Maya kitapları karıştırır ve ormanın geçmişini ve sihirli çiçek bahçesinin sırrını öğrenir. Bu bilgiyle ormana döner. Maya çiçek bahçesine gider ve sembollerle konuşur. Sembollerin cevapları çiçeklere dokunarak verilir. Sonunda sihirli çiçek bahçesi harekete geçer. Çiçeklerin her biri renklerini değiştirir ve büyür. Ormanda yeni bir enerji hissedilir. Maya'nın ormanda keşifler yapması ve doğanın sesini dinlemesiyle ormanın sihrini yeniden canlandırır.